Kanal D Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ecevit'ten Avrupa Birliği'ne sert uyarı. Sevgili seyirciler, Avrupa Birliği Türkiye'nin katılım şartlarını içeren katılım ortaklığı belgesine Kıbrıs şartından sonra Ege sorununu da sokmak istedi. Bu duruma Başbakan Bülent Ecevit sert tepki gösterdi ve gerekirse Avrupa Birliği ile ilişkileri gözden geçirebiliriz dedi. Dışişleri Bakanlığı da akşam saatlerinde Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin büyükelçilerini bakanlığa çağırdı.
Avrupa Birliği'nin katılım ortaklığı belgesine Kıbrıs şartını koymasına Türkiye sert tepki gösterdi. Belgede adeta Kıbrıs yoksa Avrupa Birliği de yok deniyordu. Türkiye'nin tepkisine rağmen katılım ortaklığı belgesine şimdi de Ege sorunu konusunda Yunan tezini destekler ifadelerin eklenmeye çalışılması Ecevit'i sinirlendirdi.
Kıbrıs'a ilişkin uyarılarımızın dikkate alınması beklenirken, son olarak tarafımıza ulaşan bilgilere göre sınır anlaşmazlıkları konusunda yeni bir paragrafın da katılım ortaklığı belgesine bir siyasi kriter olarak eklenmesine çalışılmaktadır. Türkiye hiçbir şekilde ve hiçbir anlamda Kıbrıs konusunu ve sınır anlaşmazlıkları unsurunu bir siyasi kriter olarak kabul edemez.
Avrupa Birliği'ne uyaran Ecevit, İsmet İnönü'nün yeni bir dünya kurulur sözlerini hatırlatan bir çıkış yaptı.
Avrupa Birliği'nin hükümetimizdeki ve kamuoyumuzdaki duyarlılığı gereğince değerlendireceğini umarım. Aksi halde Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi yeniden gözden geçirmemiz kaçınılmaz olacaktır.
Ecevit, ilişkilerin yeniden gözden geçirilmesi ne anlama geliyor sorusuna şu yanıtı verdi.
Biz uyarımızı yaptık. O uyarımızdan sonuç alınamazsa, olumlu bir sonuç alınamazsa e, elimizde uygulayabileceğimiz çeşitli seçenekler e, elbette olacaktır.
Ecevit, sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını parlamentosunda kabul eden İtalya'yı da eleştirdi.
Türkiye çok güçlü bir ülke. Onun gücünü e, törpülemek isteyen çevreler maalesef her zaman olacaktır. Ama Türkiye bütün bunların üstesinden gelecek e, durumdadır.
Avrupa Birliği ve Avrupa Parlamentosu'na bir tepki de Başbakan Yardımcısı ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli de Ecevit gibi sert çıktı.
Artık bu kısım Avrupa Parlamentosu'nun büyük bir sorumsuzluk ve vurdumduymazlık örneği sergileyerek Türkiye raporuna eklediği ifadeler tabii olarak milletimiz tarafından hiçbir zaman kabul edilmeyecek.
Avrupalı büyükelçiler de Dışişleri Bakanlığı'na tek tek çağrılarak Türkiye'nin bu konudaki kararlı tutumu kendilerine açık bir dille anlatıldı.
Bu olumsuz gelişmeler Türkiye ile Avrupa Birliği'ni adeta yol ayrımına getirdi. Şimdi merak edilen soru Türkiye'nin bu aşamadan sonra nasıl bir karar alacağı. Mete Kut, Kanal D, Ankara.
Başbakan Bülent Ecevit'in bu kadar sert tepki göstermesine neden olan olaylar adeta Türkiye'ye karşı bir Haçlı seferine dönüştü. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği üyesi ülkeler Türkiye'yi sıkıştırmaya çalışıyor. Neredeyse gizli bir silah ambargosu uygulanıyor ve her şey Kıbrıs sorununa endeksleniyor.
Türkiye'ye karşı hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği üyesi ülkelerin sıktıran tavırları giderek dozunu artırıyor. Türkiye'ye karşı bir Haçlı seferine dönüştürülmeye çalışılan olaylar gizli silah ambargosuna dönüştürülüyor. İşte Türkiye'ye karşı başlatılan Haçlı Savaşı'nın cepheleri. Cephe bir. Amerikan Temsilciler Meclisi sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını son anda geri çekti. Türkiye tam rahat nefes alırken ihanet Avrupa Parlamentosu'ndan geldi. Avrupa Parlamentosu soykırımı tanıyan bir karar aldı. Cephe iki. Fransız ihaneti. İkinci cephe Fransa'dan açıldı. Fransız Senatosu birkaç yüz bin Ermeni'den oy alma adına sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını kabul etti. Oysa Fransızlar Anadolu'dan atılırken altı bin sivil Gaziantep ve diğer cephelerde Fransız askerlerince öldürülmüştü. Cephe üç. Bir hançer de İtalya'dan. yirmi sekiz Üçüncü cephenin açıldığı yer İtalya oldu. Fransa'nın ardından İtalya'da sırtımızdan vurdu. Avrupa Parlamentosu ve Fransa'dan sonra İtalyan Parlamentosu da sözde Ermeni soykırımı yasa tasarısını kabul etti. Cephe dört. Almanya yedek parça vermiyor. Almanya ise Türkiye'deki tanklar için yedek parça satışını durdurdu. Gerekçe ise bu tankların Türkiye'nin kendi vatandaşlarına karşı kullanıldığı gibi akıl almaz bir iddiaydı. Almanya terör örgütü P K K'ya bir kez daha destek verdi. Cephe beş. Kıbrıs şartı.
Türkiye'ye karşı açılan Haçlı Seferlerinin beşinci cephesi Avrupa Birliği oldu. Avrupa Birliği, Türkiye'nin birliğe üyelik şartlarını açıklarken daha önce öne sürmediği şartı birinci koşul saydı. Kıbrıs sorunu hemen çözülsün dendi. Açıkça Kıbrıs verilmezse Avrupa Birliği'ni unutun mesajı verildi. Türkiye'nin bu şartı kabul etmeyeceği biliniyordu. Ama Yunanistan'ın bastırmasıyla bu karar alındı ve Ege sorunu da orta vadeli çözüm paketine konuldu. Cephe altı. Ya Kıbrıs ya helikopter. Kıbrıs'la ilgili bir şart da Amerika'dan geldi. Türkiye, Amerika'dan saldırı helikopterleri olan Sikorsky almak istiyordu. Ancak bir grup kongre üyesi satışın gerçekleşmesi için Kıbrıs'ı şart koştu. Türkiye dört bir yandan sıkıştırılıyor. Bu alanda yaşananlar Türkiye'yi yalnızlığa itmek isteyen ve istikrarsızlık arayanların işine yarıyor. Bunlara karşı Türkiye'nin ekonomisini bir an önce düzlüğe çıkarmasından başka yol bulunmuyor.
Bakan Okuyan'ı sinirlendiren tören. Sevgili seyirciler, İzmit'te depremde zarar gören S S K Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinin açılışı bir skandala dönüştü. Törende İstiklal Marşı okunmayınca Çalışma Bakanı Yaşar Okuyan öfkelendi.
Eğer bir tören yapılıyorsa, o törende saygı duruşu varsa ardından Türk'ün İstiklal Marşı okunur.
on yedi Ağustos deprem felaketinde hasar gören İzmit Sosyal Sigortalar Kurumu Hastanesi Kroner Yoğun Bakım Ünitesi'nin açılış töreni skandala döndü.
O İstiklal Marşı babamızdan bize miras öyle bedavadan kalmadı.
Tören gününde ilk olay hastane kapısında yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan'ın gelişi beklenirken hastane acil servisine taksiyle getirilen bir hastaya trafik polisi engel oldu. Ancak protokolde hazır bulunan emniyet müdürünün müdahalesiyle hasta içeri alınabildi. Bu olayın hemen ardından Bakan Okuyan tören alanına geldi. Tören Atatürk, şehitler ve on yedi Ağustos depreminde ölenler için saygı duruşuyla başladı. Ancak milli marşımızın okunması unutuldu. Bunun üzerine sinirlenen Yaşar Okuyan, başhekimi ve ses sistemini hazırlayan firma yetkililerini azarladı. Okuyan önce İstiklal Marşı'nı okuttu, ardından kürsüye çıkarak yetkilileri azarladı.
Eğer bir tören yapılıyorsa, o törende saygı duruşu varsa ardından Türk'ün İstiklal Marşı okunur.
Bunu ilgili arkadaşlarımızın hafızalarına yer etmesi noktasında bir kez daha yineliyorum.
Okuyan İstiklal Marşı'nın tüm törenlerde okunacağını söyledi.
O İstiklal Marşı babamızdan bize miras öyle bedavadan kalmadı. Bu coğrafya üzerinde binlerce, milyonlarca şehidin üzerine kurduğumuz bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığının sembolüdür. Onun için bütün törenlerde İstiklal Marşı'nı söyleyeceksiniz. Teşekkür ediyorum.
Skandal tören sonrası plaket dağıtımında bu kez Okuyan'ın hedefi İzmit Büyükşehir Belediye Başkanı Sefa Sirmen'di. Bakan, Sosyal Sigortalar Kurumu'na prim borcu bulunan Sirmen'e iğneleyici sözlerle yaklaştı.
Sayın Başkan gel bakalım. Prim borcum var ama onu nasıl olsa alacağım senden.
Yeniden başkentteyiz. Memurlar bugün Ankara sokaklarındaydı. Kamu-Sen Genel Başkanı Resul Akay, maaş zammını protesto etmek için günlerdir Ankara'ya yürüyordu. Akay bugün Kızılay Meydanı'nda binlerce memurla buluştu ve memurlar yüzde onluk zammı protesto etti.
Kızılay Meydanı'nı dolduran binlerce Kamu-Sen üyesi memur verilmeyen sendikal haklarını istiyor ve yüzde onluk maaş zammını protesto ediyor.